Kamera alıyor mu ki? Sanmıyorum. Yok, tek başına. Evet, biz bir keklik gördük ama siz büyük ihtimalle göremediniz arkadaşlar. Ee, herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yavuz'la bugün böyle. Yavuz neredesin? Heh. Yavuz'la böyle yine yollara düştük arkadaşlar. Bağa gidiyoruz. Bugün bağı süreceğiz. Ee, aynı zamanda da on bir Nisan'da olan donlardan etkilendi mi? Onu bir kontrol edeceğiz. Bu zamana kadar hiç gitmedik. İlk kez bugün işte gideceğiz. Hem zararımıza bakacağız. Ki bizim bu bölgede çok fazla olmadı arkadaşlar. Yine de bir bakıp değerlendireceğiz. Aynı zamanda da dediğim gibi süreceğiz. Şöyle baba beşlimizi de taktık arkaya. Yine işte hem sürüm kalitesinden hem bağcılıktan e, bahsedeceğimiz bir video olacak. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <clears throat> Beğenileriniz arkadaşlar özellikle bizim için çok önemli. Daha çok kitlelere hitap edebilmemiz için beğenileriniz şart. Onun için beğenerek videoya devam edelim. İyi seyirler. Şöyle şu manzarayı da size bir göstereyim arkadaşlar. Evet. Aylar sonra biz de ilk defa sizle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bakalım ot, ot durumu nasıl? Don durumu nasıl? Ot durumu fena değil. Şu an bir ilk izlenimim. Yok. Bize eyleyecek bir otu yok arkadaşlar. Bağın uyanma durumu da güzel gözüküyor. Ya sen makasını almadın değil mi? Fıstıklar güzel uyanmış. Şu an için her şey olumlu. Burası biraz otlanmış. O da önemli değil. Bize eylemez. Oğlum şey yap. Suyla yemeği şuraya gölgeye indir. Hop. Şeye basma. Deponun üzerine basma. Şöyle bir de sizle yakından bir bakalım arkadaşlar.
Uyanması güzel ama bakın arkadaşlar. Bakın bu kurumuş. Bakın bunun uç tarafı kurumuş. Aynı şekilde bakın. Bu nereden kurumuş? Bu da hemen hemen kökten kurumuş. Bakın. Vermiş yani yüzde üç ya da beş oranında, on da olabilir. Bakın bu da burada gitmiş. Yani ilk böyle uyanan uçtaki ilk uyanan gözlere zarar vermiş arkadaşlar bakın. Yani çok şükür daha fazla bir zarar yok arkadaşlar. Bakın şöyle size üzüm salkımlarını da göstereyim. Bakın. Artık kısmetimizde ne varsa tabii ki olacak ama don zarar vermiş arkadaşlar. Bakın şurada mesela şu dallar falan güzel uyanmış, güzel açılmış. Ama bakın buradaki alttakiler soğuk hava alta çöktüğü için alttakileri daha çok etkilemiş. Bakın hemen hemen her yerinde ne yazık ki soğuğun etkisi var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu sene de bizim payımıza bu düştü. Hepimize, bütün çiftçilerimize, Türkiye genelindeki bütün çiftçilerimize geçmiş olsun diyoruz. Yani yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Allah'tan gelen bir şey. Evet. Sürüme başlıyoruz. Beğenmediyseniz tekrar burada beğenmeyi unutmayın. Devam. Oğlum şey yap. Kazmayı al babacığım. Burada şeyden, e, çantadan şeyi de al. Bıkçıyı. Şunları al. E, gel hele yanıma. Bak şu çıkanlar var ya şunlar. Kökten pupijler. Hepsinde var bak hemen hemen. Bunların hepsini al oğlum, temizle. Şeye karışma. Omçaların üzerine karışma. Onlar zorlasın. Bak soğuğun etkisini görüyor musun? Görüyor musun? Her tiyekte var hemen hemen. Neyse. Sen gel sana onu da vereyim. Bak bazılarında da şu otlar var ya yani bak. Onları da babası kökten fırçayla kes. Şunu al. Şunu da al oğlum. Tamam. Haydi.
Evet. Bağın durumunu genel olarak beğenmedim arkadaşlar. Yani hem uyanmasını hem de bu soğuklardan etkilenmiş olması e, bağı olumsuz yönde etkilemiş. Yani dediğim gibi buna da şükür. Yani hiç olmazsa yine büyük bir oranı zarar vermedi. Burası meyilli arkadaşlar. Bayağı bir meyilli. Şu anda ben yokuş çıkıyorum. Siz fark ediyor musunuz kamerada bilmiyorum ama bayağı meyilli bir arazimiz. Onun için böyle sürümleri e, bayağı bir zor oluyor. Daha bir de taş problemimiz var tabii ki, altta köklü taş.
Şimdi bu mevsim arkadaşlar çiftçinin tam böyle ölüm zamanı dediğimiz bir mevsim. Yani bütün işler bekler bekler böyle Nisan ayının işte ortaları sonuna doğru bütün işler aynı anda bastırır. İşte otla mücadele, sürüm, ilaçlama, bunların hepsi bu ayda hepsi aynı anda gelir. Ee, o da şey değil arkadaşlar, hani bu zamana kadar yattığımıza sayarız biz de. Bugün benim üçüncü günüm sürümde. Bundan önce iki gün sizden habersiz sürüm yaptık. Bugün de hani bağın hem bağın durumunu görmüş olun, hem de sürümümüzü görmüş olun diye kayda girdik. Bakın cevizi arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Bakın cevizi de mahvetmiş. Ceviz sonradan bakın buralardan uyanmış arkadaşlar. Uyanması gereken dalları ne yazık ki soğuk arkadaş kurutmuş. Yani ben dediğim gibi buraya ilk kez bugün geldim arkadaşlar. Ee, bizim köyde böyle bir durum yok. Yani bizim köyde ben don zararıyla karşılaşmadım. Ama burası bir de burası hani çukur bir bölge olduğu için, yani Özüçü dediğimiz çukur bir bölge olduğu için e, soğuyan hava arkadaşlar her zaman için çukur bölgelere iner, o bölgelere daha çok zarar verir. Yani şu anda ben şöyle tarif edeyim size. Burası bir höyük. Ee, şimdi bu höyüğün tepesinde olsaydı bu bağ ya da fıstık ya da ceviz böyle zarar görmezdi. Tam böyle çukurda olduğu için e, atıyorum orası sıfır dereceyken buralar eksi beşleri görebilir. E, böyle bir fark oluyor. Burası da tam işte dediğim gibi şansımızdan böyle dere yatağında kenarında çukur bir alanda olduğu için ister istemez etkileniyor arkadaşlar. Yani bu sene de bu geldi başımıza. Çiftçinin karnını yarmışlar, kırk sene, kırk tane seneye çıkmış arkadaşlar. Bundan önceki iki yılımızda dolu zarar aldık. Buraya videolarımızda var, görebilirsiniz. Yani o da böyle tam anlamıyla çok büyük, büyük bir zarar vermedi bize ama neticede zarar zarardır. Bu sene de böyle işte bir hem kuraklık ekstrasında bir de haydi hem kuraklık arkadaşlar hem de sonrasında böyle bir don olunca ne yazık ki zarar bir ise ikiye çıkıyor.
Şimdi bunun ben enini sürüyorum arkadaşlar. Eninden sonra bir de boyuna geçeceğiz. Şimdi kaydı burada durduralım. Boyuna geçince tekrar kayda gireriz. Yani benim için yaklaşık iki saat falan sürecek ama sizin için iki saniye arkadaşlar, devam. Yakaladın mı? Yakaladın mı? Ayıp sana, ayıp.
Daha ısırıyor ya.
Yok, ısırsan olur ki, hayvanın ısırdığın olacak. Elinde eldiven var ya. Orada bir fare gördü arkadaşlar. Bir saatten beri onun peşinde. Getir hele. <laughs> O ısırsan olur yani, elini de ondan korkuyorsun hayvandan. <laughs> Şuraya bırakma, bırakma. Bakın bu tarla faresi arkadaşlar. Kuyruğu kısa. Yani bu öyle ev faresi gibi iğrenecek bir hayvan değil. Bu tamamen doğada, toprağın altında güzel bir şekilde yaşar. Severim de ben bu namussuz elimi ısırır mı acaba? <laughs> Bakın bunun kuyruğu kısa olur arkadaşlar. Minnacık kuyruğu var.
Tutturmadı kuyruğuna.
Kuyruğu tutturur mu oğlum, küçük kuyruğu? Hamster'ın küçüğü bu Yavuz. Sen büyücün mü lan? Büyücün mü sen? Namussuz. Şey yap oğlum. Şuraya bırak da dereye gitsin. <laughs> Zaten bu korku ona yeter. Arı namusu varsa. Ha bırak oraya da gitsin babası.
Delik var burada abi.
Bırak deliğe girerse girsin ya. Girdi mi? İyi. Su içiyorsan iç suyunu.
Çok sıcak ya.
Aynen, bugün şansımızdan sıcak. Daha da gittikçe kızar. Saat ta iki gibi üç gibi serinler.
Yanar.
Evet, şimdi donun etkisi arkadaşlar. Ben ilerledikçe daha çok meydana çıkmaya başlıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Cevizi, bağı daha az da olsa zararı olmuş. Ama fıstıkta bir zarar yok arkadaşlar. Fıstıkta herhangi bir soğuk vuruğu zararı yok. Yani şu anda gözlemlediğim gözüme çarpmadı hiç. Bakalım. Farklı şeylerle karşılaştıkça sizlere yine kayda gireceğiz. Doğru mu Yavuz?
Doğru.
Kekliği bugün kaçırdık. Evet, devam. Şuradan bir su içelim arkadaşlar. beş dakikada bir nefeslenelim. Ondan sonra devam aynı.
Oo.
Evet. Geldik enine arkadaşlar. Şey pardon, boyuna. Ee, boyunu da zaten yarı ettik. Arkadan da izlediniz arkadaşlar. Şimdi ben her bağ sürüm videomda bu konuya özellikle değiniyorum. Ee, sürümünüz kaliteli değilse arkadaşlar, yani derin bir sürüm yapamıyorsanız e, bağcılıktan hiçbir şey kazanamazsınız. Boşuna emek edersiniz. Yani ben bazen görüyorum sır kültivatörle, hatta bazıları çapa makinesiyle arkadaşlar toprağını işliyor. Ee, ne yazık ki bağcılıkta öyle bir dünya yok. Bağcılıkta verim almak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kaliteli derin sürümü yapıyor olmanız lazım. Yoksa bir şey anlayamazsınız, masrafınızı çıkartamazsınız. Yani bakın ben traktörüm seksen beygir benim şu anda. Gücünün yettiği kadar, yani ne kadar çekebiliyorsa o kadar derine indiriyorum pulluğu. Zaten e, hani ilk defa izleyen, ilk defa denk gelen arkadaşlarımız da varsa bu bağda çektiğimiz dört tane hasat videomuz var arkadaşlar. Yine aynı şekilde sayısız sürüm videomuz var, ilaçlama videomuz var. Açıp yani bu ne anlatıyor, sonucunda da bu işin ne kazanmış diye bakabilirsiniz. Çok şükür öyle kanıtlı ispatlı olmayan hiçbir şeyimiz, hiçbir işlemimiz kanalımızda yoktur. Nasip olursa bu sene yine zaten hasat videosunu yapacağız. Zaten iki bağımızdan bir tanesi bu arkadaşlar. İki bağımız kaldı. Bunun da e, biliyorsunuz bayağısını söktüm. Yani dört yüz ağacını falan söktüm. Şu anda yüz altmış tane kaldı. Bir altmış tane de beyaz üzümümüz var arkadaşlar. O da farklı bir arazimizde. Zaten onunla da ilgili hem sürüm hem budama videomuz var kanalımızda. Bu iki bağımız kaldı. Yani on binlerce bağdan gele gele iki yüz kök bir bağ sayısına düştük arkadaşlar. Bunu da tutmamızın sebebi daha önce de hani videolarımızda söylemiştik. Ee, işte mahrum olmayalım. Yaprağımız çıksın. Sarmalık yaprağımız. İşte pekmezimiz çıksın. Kurumuz çıksın. Öyle gelip e, kesip yiyelim. Amacımız bu. Bağımız kilis karası. Onu da belirteyim. Bunun da zaten fıstık ağaçlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun da çok bir ömrü kalmadı. İşte artık ne kadar giderse sonuna kadar buraya götüreceğiz.
Yani bir anda da bağcılıktan böyle tamamıyla elimizi eteğimizi çekmek bize de yakışmaz. Onun için dediğim gibi bu arkadaşı gittiği yere kadar götüreceğiz. Şey kırıldı arkadaşlar. Direksiyonun topuzu kırıldı. Şuraya attım bakın parçasını. Durun göstereyim size. Hop. Yani bilmiyorum, ucuz da almadık. Hani diyeceğim ki ucuz etin yahnisi o iyi olmaz diye. Ucuz da almadık. Bakalım bu kez en pahalısı neyse onu alacağım. Çünkü bana büyük bir rahatlık, kolaylık sağlıyor arkadaşlar. En pahalısı hangisi ise bu sefer onu alacağız. Kör hesabı yapacağız. Artık malı fiyatından bileceğiz arkadaşlar. Ya dediğim gibi bunu da ben ucuz almadım yani. Geçen lira, geçen sene iki yüz yetmiş liraya falan aldım yani yanılmıyorsam. Ama dört yüzlükler vardı. dört yüz lira olanlar da vardı. Hata etmişim. Evet. Videonun da sonuna yavaş yavaş geldik arkadaşlar. Şunu bitireyim ben. E, çünkü artık sürüme ara veremiyoruz arkadaşlar. Böyle rahat edelim, dinlenelim de yapamıyoruz. Birinden çıkıp birine giriyoruz mecburen. Çünkü zamanımız dar. İlaç zamanı geliyor. Daha ekstra otla mücadelemiz var. Bunları da hep göz önünde bulundurarak kendimize bir iş planı yapmamız gerekiyor. Evet bakın arkadaşlar, fıstığımızda herhangi bir soğuk zararlısı falan yok. Gayet güzel ve sağlıklı bir şekilde çalışıyorlar. Ama bağımızda bakın arkadaşlar, mesela bu dal, şu dal. Bakın uçtan vermiş sürgünü kurumuş. Aynı keza bu. Yani şöyle bakıyorum ben. Her diyekten tahmini bir yirmi otuz gözümüz gitmiş. Yani bu da yirmi otuz salkım üzüm demek arkadaşlar. Bakın maşallah. Üzümlerimiz de sağlıklı bir şekilde geliyor. İşte en geç bir on on beş gün içerisinde bu bağımızın ilacını da vermemiz gerekiyor. Ee, bakın sürüm de arkadaşlar mükemmel oldu. Yani dediğim gibi bağcılıkta kaliteli bir sürüm yapmıyorsanız ne yazık ki yaptığınız emeğin hepsi ha, tamamı boşa gitmez ama arkadaşlar maddi anlamda da bir şey kazanamazsınız. Evet, son durumumuz bu şekilde. Yavuz da bazılarını alıyor, bazılarını bırakıp gidiyor.
Evet. Farklı bir videoda yine bundan sonra arkadaşlar farklı dediğimiz yine sürüm videoları gelecek. Hem Antep fıstığına hem zeytine e, sürüm videolarıyla devam edeceğiz. Ondan sonra akabinde tekrardan e, ilaçlama videoları, bu videoları takip edecek. Artık durmak yok. Videolarımızı da elimizden geldiği kadar düzenli bir şekilde sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğiz arkadaşlar. Tekrardan hatırlatıyorum. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.